Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Ya arkadaşlar, şimdi ben videoyu editlerken fark ettim. Şimdi ben bu şarkıyı dinliyorum falan ama böyle bazı yerlerinde bilmiyorum. O bilmediğim yerlerde böyle kafamı eğmişim, böyle belli etmemeye falan çalışmışım ama çok salak saçma durmuş. Şimdi editlerken fark ettim. Kulaklarınızı çok kanattıysam özür dilerim. Bunu söyleyip kaçıyorum hemen. İyi seyirler. Şimdi bu çektiğim videoyu editlerken de gözlerimi açamamışım. Aptal aptal konuşmuşum. Saat şu an gece dört. Ben bu videoyu çektim ve editliyorum. Yarın sabah atacağım. Yani bugün sabah atacağım. Odada karanlık, yüzüme de flash patlıyor şu an yüzüm çıkabilsin diye. O yüzden öyle de uzanma halindeydim. O yüzden gözlerim kapalı çıkmış ya. Of, ne kadar uzattım ya. Neyse, iyi seyirler.
Bütün dünya buna inansa,
Bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa,
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa,
Bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Arkadaşlar herkese selamlar. Ben Buğra, keyifler nasıl? Umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni bir videoyla işte buradayım. <laughs> Eylül'ün başına kadar bu tarz videolar gelmeye devam edecek bilgi verdiğim. Eylül'den sonra ders vlogları çekmeyi planlıyorum yoğun bir şekilde. Bu videonun konusu matematik. Şimdi arkadaşlar ben matematiği çok seven bir öğrenciyim, insanım. Matematiği çok severim, matematik çözmeyi severim. Yani verin gün boyu ben matematik çözeyim. Hani sadece bu Y K S matematiğinden bahsetmiyorum. Bu Y K S'nin üstündeki üniversite matematiği, o tarz şeylere de acayip ilgim var. Hani o yüzden yani matematiği seven bir insanım ve gerçekten matematik hakkında iyi bir bilgim olduğunu düşünüyorum. Ki geçen yıl zaten T Y T'de, T Y T'yi otuz dokuza sıfır, A Y T'yi de mi otuz dokuza sıfır yapmıştım hatırlamıyorum. Bakacağım, onu koyacağım. Bu yılda T Y T'yi otuz yediye bir ya da iki, matematiği de otuz dörde sıfır yaptım. Boşlardı, geometridendi zaten. Ama ben bu yıl totalde zaten yirmi beş gün falan çalıştım. Neyse, konumuz bu değil. Şimdi konuma geçiyorum arkadaşlar. Bu diğer matematik videoları çeken insanlardan biraz farklı olabilir bu video. Çünkü şöyle yani aslında çok da bilmiyorum ama genelde yani bir iki tane izlemiştim eskiden aklımda kalan insanlar işte şu kanaldan izleyin, şu kaynağı çözün. Bu tarz bilgiler veriyor ama ben daha çok yani bunları da içerecek ama daha farklı şeyler, daha bu işin mentalini anlatacağım bir video olacak. Şimdi hep size matematik zekası, sayısal zekası diye yıllarca böyle bir şey empoze ediliyor. Abi işte bu çocuğun sayısal zekası var. Bu çocuğun şunu var, bu çocuğun bunu var. Bu çocuk sayısaldan anlamıyor. Bu çocuk, bu çocuğun sayısal zekası. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın Y K S için emin olun öyle bir şey geçerli değil. Bir insanın sayısal zekası olabilir. Bundan bahsetmiyorum. Sayısala daha yatkın olabilir. Sizden daha kolay anlıyor olabilir. Sizden daha zor anlıyor olabilir. Burada değilim o. Benim dediğim nokta şu. Sayısal zekası olan birisiyle sayısal zekası olmayan birisi Y K S'de aynı neti zaten yapabilir arkadaş. Y K S doğru dürüst zaten sayısal zekası isteyen bir şey değil ki. Yani hani çalıştıktan sonra siz o sayısal zekası diye nitelendirilen kişiyle aynı noktaya gelebilirsiniz, emin olun. Çünkü Y K S ne istiyor ki arkadaşlar? Y K S'deki matematik matematik değil zaten arkadaşlar. Y K S'deki matematik aşırı basitleştirilmiş bir matematik. O yüzden sizin böyle über bir sayısal zekasına ya da sayısal yeteneğe sahip olmanıza gerek yok. Oturup çalıştıktan sonra başarabileceğiniz bir şey. Bu matematikte bakış açınız o kadar önemli ki arkadaşlar. Mesela işte lisede, ortaokulda, ilkokulda sizi matematiğe küstürmüşlerdir, cart yapmışlardır, curt yapmışlardır. İşte siz şey diyorsunuz, ben matematik çözemiyorum. Abi zaten bu bakış açısıyla başlarsan hiçbir şey yapamazsın. İlk öncelikle şu bakış açını bir düzeltmen lazım. Matematiği çözebilirsin ya. Matematiği çalıştıktan sonra neden yapamıyorsun ya? Ben yapıyorum, o yapıyor. Ne, sen neden yapamıyorsun? Ha belki ben matematikte bir konuyu bir saatte anlıyorsam sen iki saatte otur anla. Üç saatte otur anla. Ama oturup anlayabilirsin. Anlayamayacak kadar komplike bir şey değil yani bu Y K S'nin matematiği. Bunun bir farkında olmanız lazım. Ve arkadaşlar sakın şundan çekinmeyin.
İşte benim matematik temelim sıfır. İşte antrenmanlarla matematikten başlarsam ya da işte acilin ila-, matematiğin ilacından başlarsam kütüphanede bu kitabı çözemem. Utanırım. Cart curt. İşte milletten sana. Abi milletten sana ne? Millet isterse Apotemi çözsün, isterse Barış Yayınları çözsün, isterse üçte üç. Ne çözüyorsa çözsün. Önemli olan sen ya. Sen şu an zaten kendine bir temel atmadan gidip üç dört beşi çözmen senin için bir şey ifade etmez ki. Sana bir şey kazandırmaz. Sen ilk önce şapkanı önüne çıkaracaksın dürüst bir şekilde. Eğer temelin yoksa alacaksın abi antrenmanlarla matematiği. Antrenmanlarla matematiği çözeceksin. Alacaksın abi matematiğin ilacını, matematiğin ilacı, ilacını çözeceksin. Alacaksın abi akif, akif, aktif matematik, aktif matematiği çözeceksin. Alacaksın üç dört beş çözeceksin. İstersen yanındaki deneme alsın, istersen, istersen yanındaki fizik denemesi, kimya, A Y T fizik denemesi. Ya önemli değil. Ondan sana ne? Seni, senin yaptığın ilgilendirir. Senin ilgilenmen gereken tek şey kendin. Bir de yani sizin daha temeliniz yokken atıyorum üç dört beş çözmeniz sizin için bir şey kazandırmaz ki. Siz gidip matematikte beş on net yaparken deneme çözmeniz, T Y T matematik denemesi atmanız size bir şey kazandırmaz arkadaşlar. Kazandırmaz ya. İlk önce sizin temelinizi halletmeniz lazım. Sizin T Y T denemesi atmanız için matematikte adam akıllı zaten bir yirmi yirmi beş yapmanız lazım. Ondan sonra deneme atılır. Siz on net yapıyorken zaten deneme atmanızın bir manası yok adam akıllı. Haftada bir gene keyfinize atın. Ama yani hani her gün abi ben deneme çözeceğim, konuşacağım. Öyle bir dünya yok. Bu size bir fayda katmaz, bir yarar sağlamaz. Şimdi bu mental durumlar hakkında konuştum. Biraz da işin fiziksel boyutuyla ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Öncelikle önünüzde herhangi bir test kitabı var. O test kitabını nasıl çözmelisiniz? Arkadaşlar mesela bir test çözdünüz. Bu testte işte boşlarınız var, yanlışlarınız var. İşte ben bunu bırakayım sonra bakayım. Öyle bir dünya yok. Döneceksin anında o soruya uğraşacaksın. İşte mesela beş dakika uğraşacaksın, on dakika uğraşacaksın. Belki bir tane soruya on beş dakika uğraşacaksın. Bir soru için emek koyacaksın. Ben size demiyorum ki her soru için on beş dakika uğraşın ama mesela bazı sorular böyle şey hissedersiniz. Böyle yapabileceğinizi hissedersiniz. Yani mesela bu, bu çıkacak ya. O soru için on beş dakika uğraşın, yirmi dakika uğraşın. Çünkü o uğraşmalarınız size emin olun bir şeyler katacak. Ben uğraştım, yarım saatte uğraştım. Biz Melike ile bir soruyu bir saat tartıştığımızda oluyordu. Oluyordu yani bunlar. Tartışın arkadaşlar. Bunlar size bir şeyler kazandırır. Ha baktınız çıkmıyor, tamam. O testi bitirdikten sonra anında soru çözümlerine bakıyorsunuz. Boşlarınızı halledip öğreniyorsunuz. Ondan sonra bu boş bıraktığınız, yapamadığınız soruları işaretliyorsunuz. Atıyorum bir ay sonra, iki ay sonra o soruların hepsine teker teker dönmek zorundasınız. Burası çok önemli. Matematik konularına nasıl çalışmalısınız? Şimdi de birkaç şey bunun hakkında konuşmak istiyorum. Atıyorum siz YouTube'dan açtınız, o konuya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi YouTube'da inanılmaz içerik var. İlk öncelikle kendinize bir tane hoca belirlemelisiniz. Yani yıl içinde işte biraz şu hocadan, biraz bu hocadan, bir ondan bir bundan dinleme yapmayın. Zaten bütün hocalar az çok Hepsi aynı şeyi anlatıyor. Küçük küçük farklar oluyor. O yüzden anlatımı size uyan, sizi sıkmayan, işte kimi mesela ciddi hoca sever, işte böyle espridir, carttır, curttur. Tabii espri de lazım ama tadında yani. Böyle çok işte on dakikalık videonun beş dakikasını, üç dakikasını espriyle geçiriyorsa, yani bazıları öyle de sevebilir, bazıları sevmeyebilir. Ben sevmeyenler tarafındayım ama siz sevebilirsiniz. Hiçbir sorun yok bunda. Herkesin tarzı farklıdır yani. Kendinize bir tane hoca belirleyin, o hocadan ilerleyin. Bu cepte. Şimdi o belirlediğiniz hocanın bir videosunu açtınız. Arkadaşlar videoyu izliyorsunuz. Mesela otuz dakikalık videonun on beşinci dak-, dakikasındasınız ve sizin bir odağınız kaydı. Arada bir beş dakika gitti, bir baktınız yirmi dak-, yirminci dakikaya geldiniz. Arkadaşlar işte ben devam edeyim. Bir şey olmaz, o beş dakikada ne kaçırmış. Öyle bir şey yok arkadaşlar. O beş dakikayı siz anlayana kadar tekrar tekrar izleyeceksiniz. Çünkü ben öyle yaptım. Ben çok mesela ara sıra kayıyordum. İşte mesela bakıyordum on ikinci dak-, dakikadayım. Aklıma bir şey takılıyor, bir şey düşünüyorum ve birden bakmışım yirmi beşinci dakikaya gelmişim. Lan ne oluyor lan, aman aman, biz daha yeni on ikinci dakikadaydık yani. Abi anlayana kadar tekrar dalsam da tekrar, bir daha dalsam bir daha, dalmayana kadar eşek gibi o kaçırdığın kısmı açıp izleyeceksin, anlayacaksın. Bu da cepte. İzlediğiniz videonun çok temiz bir şekilde notunu çıkarmalısınız. Sizin her ders için, bakın sadece matematik için de değil, her ders için güzel bir not defteriniz olmalı ve o not defterine temiz notlarınızı kısa ve öz bir şekilde çıkarmalısınız. Çünkü siz atıyorum T Y T matematiği iki ay sonra bitirdiğinizde, bir beş ay geçtikten sonra T Y T matematik konularında atıyorum basamak kavramlarını, kavramlarını unuttuğunuzda dönüp bakıp o defterden çok rahat bir şekilde tekrar anlamalısınız. Bakın burası çok önemli. Notu çok iyi tutmalısınız, çok temiz tutmalısınız. beş ay sonra döndüğünüzde içinizde herhangi bir kuşku olmamalı. Bu da cepte. Önerdiğim kanallar Eyüp B, Tunç Kurt'a bakabilirsiniz. Bu kadar ya. Benim matematikte daha fazla kanal izlemedim ben açıkçası arkadaşlar. Yani onun dışında vardır tabii ki. Ama ben sadece bu iki kanal üzerinden gittim. Tunç Kurt'u da çok izlemedim. Ben daha çok sadece Eyüp Bey'den gittim. Çünkü adam zaten her şeyi yapmış. Adamın bir ton oynatma listesi var, cartı var, curtu var. Onun dışında şeylere bakabilirsiniz boş zamanlarınızda. Böyle tek soru atan kanallar oluyor işte. Bir soru atıyor, bir iki üç dakika onun çözümünü yapıyor falan filan. Boş zamanlarınızda o tarz videolara bakabilirsiniz. Ama bence Eyüp Bey gerçekten her seviyeye uygun harika bir adam. Eyüp Bey'i çok seviyorum. Gidin izleyin, izletin. Kaynak önerisi olarak da ben koçluk öğrencilerime eğer temelleri sıfırsa aktif matematik ya da Matematiğin İlacı acil yayınlarından ikisinden birisini çözdürüyorum. Ondan sonra orta tarzda kitaplara geçmeyi planlıyorum. Bilgi Sarmal ya da üç dört beş, Bilgi Sarmal ya da üç dört beşi de çözdükten sonra işte üç D olur, Barış Yayınları olur, orijinal olur. Bu Eyüp Bey T Y T matematik kitabı çıkardı mı çıkarmadı mı emin değilim. O olur. Değişir yani. Çok fazla piyasada kitap var arkadaşlar. Ben böyle işte şu kitabı önereyim, bu kanalı önereyim. Benim o konularda fazla bilgim yok. Şimdi burada da atıp tutmaya gerek yok. O yüzden hani izlemediğim bir kanalda size önermek istemem. Bu kanal önerisi, kaynak önerisi yapan çok daha iyi kanallar vardır eminim. Gidip izleyin. Önerebileceğim de Yusuf Mert Arslan var. Ben iki yıl önce falan ya da geçen yılda hatırlamıyorum. Kaynak önerisi için onun bir tane videosundan faydalanmıştım. Eski bir video bulursunuz. Kanal önerisi var mı bilmiyorum ama bence vardır onun. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Ve, ve şunu ekleyeyim arkadaşlar. Sizin mesela her gün ders çalışırken program yap- yaparsınız, program yapmazsınız. Kimi programla ilerler, kimi programsız kafadan ilerler ama bence programlı ilerlemek en azından günlük olmasa da, günlük sevmiyorsanız da aylık ya da haftalık bir düzen içinde gitmeniz sizin için emin olun daha iyi olur. Her gün matematik çalışmalısınız arkadaşlar. Her gün minimum bir buçuk, iki, iki saat matematik çalışmalısınız arkadaşlar. Sizin her gün iki saat matematik mesainiz olmak zorunda. Bence. Yani benim için matematik hakkında bilgi vermek çok kısa ve öz, nettir yani. O yüzden aklıma da başka pek bir şey gelmiyor. Eğer sizin sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorum atın. Bütün yorumlarınızı cevaplarım. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.